İyi, bunca zaman çat diye çatlamamışsın ortanda. İnsan böyle bir şey nasıl tutabilir ki içinde?
Allah sabrını veriyor.
Hı, senin sabrın, Oktay'ın da şansı. Zaten böyleleri hep çok şanslı olurlar. Bir de hep iyilerle karşılaşırlar. Aman kadınlığın adaleti yok be.
Bilmem. Söyleyemedim işte.
Namertliğin mucidi bunlar bunlar. Sana bana düşen tek şey var, o da fedakarlık. Aman onun canı yanmasın, aman buna bir şey olmasın. Bize ne oluyor? Gelen kullanıyor, giden kullanıyor vallahi. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kötü gördüm de bu Oktay gibisini hiç görmedim ha. Hadi kız benimki de kötüydü de yani bu seninki kötülerin ağ babası bu. Çatallısı bu, çatallısı.
Daha da söylemezdim ama...
Söylemedin ki zaten. Ne durdurdu kızım seni bu kadar zaman?
Korku.
Savcı bir şey yapar korkusu mu? Yoksa öbür korku mu?
Öbür korku?
Yani Savaş duyarsa bir daha onun yüzüne nasıl bakarım korkusu.
Dayanırım.
İşte ben ondan pek emin değilim de. Kızım sen daha düne kadar dünya yansa hiç kimseye bunu anlatmayacaktın. Hayır bugün ne oldu da anlattın? Yani değişen ne? İşte bu iç çekiş. Aşk bunun adı aşk. Eğer birini canından çok seviyorsan onun adı aşktır. Hayatta en çok istediğin şey onun yanında olmakken, onun sensiz daha mutlu olacağını bilip her şeye razı oluyorsan aşktır be gülüm onun adı. Ölene kadar saklasan anlarım yani.
Aşksa aşk. Hayat bana düşman dediğim adamı sevmeyi öğrettiyse onsuz nefes almayı da öğretir. Güzel olan hiçbir şey sırlar üzerine kurulmuyor. Ne olacaksa olsun artık. Çıksın her şey ortaya. Buyurun, afiyet olsun.
Eyvallah, al bakalım. Parayı buraya bıraktım. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Savaş.
İçimden bir ses yardımıma ihtiyacın olduğunu söyledi. Galiba bunlar. Bir tane dereotlu poğaça alabilir miyim? Sen de uyumamışsın.
Gece Beliz'in yanında ne yapıyordun?
Şu anda gerçekten bunları mı konuşmak istiyorsun? 5 dakika. Sadece 5 dakika. Ben sana bir şey sormasam. Sen bana bir şey sormasan. Böyle dursak. Olmaz mı? İkimiz de çok yorgunuz.
Çay.
Mesela.
Geceleri evime gizlice mi giriyorsun genellikle?
Hayır. Sadece bana ilanı aşk etmek istediğinde.
Utandırmaya mı geldin?
Utanılacak şeyler mi söyledin?
Savaş.
Tamam, sustum. Burası çok huzurlu bir yer. Sıcak. Hamur kokuyor. Peynir. Biraz sen. Çayın buharı. Yani masal kitabına çizilecek olsa herhalde böyle bir yer çizilebilir.
Sahibini tanıyorum.
Az kaldı. Çok az. Bitecek bütün bunların hepsi. O yüzündeki gülümseme geri gelecek. Ben artık kendi intikamım kadar o gülümsemenin de peşindeyim.
Az kaldı.
Abi atalım.
Kesper elimden bir kaza çıkacak. Bak telefondan değil cinayetten şimdi içeri gireceğiz.
Korkuyorum, ne yapayım?
Tamam abi in o zaman, tutan mı var Kesper?
O da yakışmaz şimdi bize abi.
Tamam sus o zaman sus.
Nedir?
55.
Abi atalım ne olursun bak. Hanım kahrolur. Mahallede adım hırsa çıkar vallahi.
Tamam ver şu telefonu. Kesper ver şu telefonu. Ver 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 ver. Çabuk çabuk çabuk.
Al. Oh Allah razı olsun.
Bilgisayarda da bir şey kalmasın. Hepsini temizleyin, flaşı alın tamam.
Tamam abi. Bak abi.
Bu ne lan şeytan gibi bir şey?
O varmış olan da.
Temsili olarak mükemmel oldu.
Bu kapı her açıldığında bu sefer öğrenmiş olarak gelecek diyorum. Nasıl yaptın diyecek. Nefret edecek benden. Belki de öğrendi bile şu an, bilmiyorum ki. Keşke burada olsam. Keşke affedersin diyebilsen. İmkansız. İmkansız biliyorum da yine de inanmak istiyor insan.
Bu kapı açılmadıkça, bu telefon çalmadıkça umut edebilirim ama değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.